Tutuyorum, kolesterol dosyası demiştim. Kolesterol dosyasını açıyoruz. Gerçekten tıp dünyası ikiye ayrılmış durumda. Milyonlarca, milyonlarca insan bu kolesterol ilaçlarını kullanıyor bütün dünyada. Şimdi bu bir dayatma mı, gerçekten tedavi mi, ne derece işe yarıyor, ne derece vazgeçebiliriz? Çok fikir var ve tartışma da var bu konuda. Türk Kardiyoloji Derneği iddialara sert çıktı şu sıralarda, kolesterol ilaçlarını kullanmayın demenin cinayetten farksız olduğunu söylüyorlar. Türk Tabipler Odası'nı da göreve çağırıyorlar.
Kolesterol ilaçları gerekli mi yoksa ilaç firmalarının dayatması mı? İşte tıp dünyası şimdilerde bu sorunun cevabını arıyor. Türk Kardiyoloji Derneği son günlerde tartışılan bu söylemlere sert çıktı ve cinayetten farksızdır dedi.
Koroner kalp hastalığına yakalanırlar ve ölürler. Bakın çok net bir şey söylüyorum ve bunu yapmayan hekimler suç işlemiş olurlar.
İddiaları ortaya atanlara sert çıkan Kardiyoloji Derneği Türk Tabipler Odası'na seslendi.
Tabip odasının bu tür halkı yanlış bilgilendiren hekimler hakkında ciddi soruşturma açmasını talep ediyorum. Göreve davet ediyorum.
Kalp rahatsızlıklarında kullanılan statin grubu ilaçların yan etkilerinin olduğu yönünde iddialar vardı.
Statinler dünyada en fazla test edilen ilaçlardan bir tanesi güvenlik açısından ve dünyadaki bugüne kadar bulunan bileşikler içinde yan etkileri en düşük olduğu bilinen ilaçlardan bir tanesi, öyle söyleyebilirim.
Araştırmalara göre statin grubu ilaçların yan etkileri oldukça düşük. Kolesterol rahatsızlığı olanların günde 2 yumurta, 4 kalem pirzola yiyebileceği de iddia edildi. Peki gerçekten kolesterolü yüksek olan bireyler için böyle bir şey söz konusu olabilir miydi?
Kesinlikle yumurta yemeyin, kesinlikle et yemeyin. Katiyen böyle bir şey söylemiyorum. Biz sağlıklı bir bireye günde belirli bir miktarda kolesterol almasına izin veriyoruz zaten. Belirli bir miktarda yağ yemesi gerekiyor zaten. Bunu bilimsel olarak da söylüyoruz.
Uzmanların önerdiği ise kişiye göre değişmekle birlikte günde 200 kolesterolü geçirmeksizin bir beslenme programı uygulamak. Tıp dünyasını sarsan bir başka iddia da yüksek kolesterolün kalp rahatsızlığına yol açmayacağı yönündeydi.
Kan kolesterol düzeyleriyle koroner kalp hastalığı arasında direkt bir ilişki var. Yani kan kolesterolünüz ne kadar yüksekse koroner kalp hastalığına yakalanma riskiniz o kadar yüksek.
Araştırmalara göre kalp damar rahatsızlığı yapan risk faktörleri arasında en başta kolesterol yüksekliği geliyor. Son günlerde ortaya atılan bu iddialardan dolayı birçok kalp hastası ilaçlarını bıraktı. Bırakmayanların aklındaysa soru işareti oluştu. Peki bu tür hastaların ne yapması gerekiyor?
Hastalarıma şunu öneriyorum. Hekimlerine güvensinler, kardiyologlarına güvensinler. İlaçları tavsiye ediliyorsa mutlaka devam etsinler. Bilsinler ki önlerine gelen ilaç bilimsel kurulların deneyimlerinden geçerek onlara sunulmuştur.